Türkçe nasıl çalışılır? Bir dakikada anlatıyoruz. Hemen iki kısma ayırıyoruz. Dil bilgisi ve anlam bilgisi. Dil bilgisinden yedi sekiz soru geliyor ve işin güzel tarafı hem çok zor sorular gelmiyor hem de gelen konular belli. Mesela iki noktalama işaretleri, iki yazım kuralları sorusu sabit. Noktalama işaretleri zaten kolay. Hızlıca halledip cebe koyun. Yazım kurallarında iki farklı soru tipi var. Büyük küçük yazma, D'nin, M'nin, K'nin yazımı gibi çalışabileceğiniz kısımlar var. Bir de cırcır böceği ayrımı birleşik mi ya da şoför mü şoför mü gibi yazım kuralları soruları var. Bu ikinci tür soru tipleri için gözünüze çarpan kelimeleri not aldığınız bir kağıdınız olsun. Ara ara okursunuz. Dil bilgisinin konusu da az, hızlıca bitirin. Anlam bilgisinde sözcükte anlam, cümlede anlam gibi giriş konularında terim bilgisi isteyen konuları hızlıca not olarak çalışın. Mesela söz sanatları, anlatım biçimleri gibi terim bilgisi isteyen kısımlardan bahsediyorum. Paragrafta da soru tipleri var. Ana fikir, akışı bozan cümle, yer değiştirme soruları gibi. Bu gibi soru tiplerinin nasıl çözüldüğünü ve taktiklerinin anlatıldığı videolar var. Bu videolar için YouTube kanalları serimize bakabilirsiniz. Paragraftan günlük soru çözerken elli paragraf çözmek gibi bir hata yapmayın. yirmi beş otuz soru yeterli. Çünkü sınavda da yirmi beş civarı paragraf sorusu geliyor. Buradaki püf nokta bunu tek oturuşta çözün ve her seferinde kendinizi bir önceki günden daha hızlı çözmeye odaklayın. Kendinizle yarışın, hızlandığınızı göreceksiniz. Soru bankası için seviye seviye kaynak önerileri serimizi izleyebilirsiniz. Konular bitti, soru bankası çözüldü, branş denemeleri hayırlı olsun. Branş denemelerinden doğan yanlış ve boşlarınızın üzerine çalışarak devam ediyorsunuz. Serinin devamı için beğenmeyi ve bizi takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.